Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere meyve ve sebzelerin yetişme koşulları konusunu anlatacağım. Arkadaşlar ben bir fasulye diktim. İki peçete arasına fasulyeleri koydum. Sonra ara sıra suladım. Sonra filizlenince toprağa ektim ve böyle bir hal aldı. Meyve ve sebzelerin yetişmesi için suya, güneş ısısına ve toprağa ihtiyaç vardır. Fakat her birinin suya, ısıya ve güneşe olan ihtiyaçları birbirinden farklıdır. Bitkilerden iyi verim almak için sulama, gübreleme, budama ve ilaçlama gibi işlemler yapılır. Meyve ve sebzelerin toprakta farklı yerlerde ve çeşitlerde büyüyüp gelişebilir. Örneğin domates, biber, patlıcan toprağın üstünde, patates, havuç, sarımsak toprağın altında, muz, nar, kivi, portakal ve ceviz ağaçlarda, buğday, arpa, mısır gibi tahıllar tarlalarda yetişir. Meyve ve sebzelerin yetişmesinde bölgeden bölgeye farklılık gösterebilir. Mesela Sivas'ta yetiştirmek için yetiştirilen meyve ve sebzeler buğday, arpa tercih ediliyor. Fakat Ege bölgesinde zeytin, incir, portakal ve mandalina tercih ediliyor. Çünkü bitkilerin yetişmesi için iklim koşulları çok önemli bir şeydir. Zeytin, portakal, mandalina kışların ılık ve yağışlı, yazların sıcak ve kurak geçtiği yerlerde yetişir. Çay her mevsimin yağışlı ve nemli, kışların ılık ılık geçtiği Karadeniz bölgesinde yetişir. Meyve ve sebzeleri mevsimine göre yetiştirmek gerekir. Yazın yaz ürünlerine örneğin kabak, patlıcan, erik, çilek gibi ürünleri, kışın da kış ürünlerine ıspanak, pırasa, portakal, mandalina gibi ürünleri tercih etmeliyiz. Sağlığımız için mevsimine göre olan meyve ve sebzeleri tercih etmeliyiz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım ve öğretmenim.